İRAM, e, İran Araştırmaları Merkezi İç Politika Koordinatörü Sayın Mehmet Koç da bizlerle birlikte. Mehmet Bey, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkür ederiz. Ee, Sayın Mercan, e, Kabil'den ilk sivil uçak kalktı, Doha'ya gitti. İlk uçak da zaten havalimanına gelen Katar uçağıydı. Yani bu ilk dediğimiz Taliban burayı kontrole başladıktan sonra ilk uçuşlar oldu bunlar. Şimdi Taliban diyor ki bu, uçu, bu uçuşlar tahliye uçuşu değil, e, uluslararası uçuştur. Yolcular bilet aldılar, biniş kartları aldılar ve o şekilde bu uçuşlar gerçekleşti. Dolayısıyla Kabil Havalimanı artık açılmıştır diyor. E, oysa e, içerideki o vatandaşlara baktığımız zaman Amerikan, İngiliz, Ukrayna vatandaşları toplam yüz on üç kişi. E, bunlar oradan tahliye amacıyla çıkarıldılar ama e, Taliban bu sadece tahliyeyle sınırlı değil diyor. Buradan başlayalım dilerseniz.
Taha Bey, bu her şeyden önce çok önemli bir gelişme. Çünkü Afganistan'ın yeni süreçte dünyaya açılıp açılmayacağı noktasındaki en belirleyici durum havalimanının ne zaman aktif olacağı, havalimanının ne zaman tekrar çalışmaya başlayacağı ile alakalıydı. Bu konuda aslında bütün dünya bunu da merakla bekliyordu ki zaten özel temsilci El, özel temsilci El Kahtani'nin açıklamasına baktığımızda her ne kadar farklı kimseler bunu farklı çeşitlerde adlandırmaya çalışsa da bu nihayetinde bir uçuştur, bir uluslararası uçuştur. İsterseniz siz bunu e, charter olarak tanımlayın, isterseniz ticari uçuş olarak tanımlayın. E, binenlerin, yolcuların biletlerinin olduğu, koltuk numaralarının belirli olduğu, biniş kartlarının olduğu bir uçuştu şeklinde bir açıklama söz konusuydu. E, bu da bu açıdan oldukça önemli. İlk uçuşun Katar'a gerçekleşmesi de zaten uzun zamandır devam eden Taliban ve Katar arasındaki, Doha arasındaki yakın ilişkilerin de bir e, önemli e, göstergelerinden bir tanesi ki zaten A B D bile son uçuşunu yaptığımızda genel itibariyle Doha üzerinden bu uçuşları gerçekleştirmişti. Önümüzdeki süreçlerde e, bu durumun devam ettirilmesi halinde ki zaten Taliban yakın zaman öncesinde de Afganistan Havalimanı, Kabil Havalimanı'nın yakın süreçte faaliyete geçeceğine dair e, mesajlar vermekteydi ki bu uçuş da bunun en önemli göstergelerinden bir tanesi. Bu aynı zamanda bizim e, Talibanlı yetkililerin artık, çünkü bir geçici hükümet kurmalarıyla beraber de Afganistan'ın şu an itibariyle resmi yöneticileri haline gelmiş bulunmaktalar. Taliban yetkililerinin, Afgan yetkililerinin e, bu anlamdaki kendi sınavlarını da en azından verdiklerini görüyoruz. Çünkü bütün dünya onların söylemleriyle eylemlerin ne kadar uyuşacağı noktasında bir beklenti içerisinde. Bunu şu an e, son dönemlerde ciddi manada test etmeye çalışıyor. Havalimanında önümüzdeki günlerde yeni uçuşların olacağının açıkla, olacağına dair açıklamaların yapılması ve bunun yine beklentileri güçlendirmesi Kabil'de yakın süreçte özellikle havalimanı merkezli olarak işlerin normale dönebileceğini en azından şu an itibariyle bize gösteriyor. Eğer yakın gelecekte başka güvenlik problemleri ortaya çıkmaz ya da süreci baltalayıcı, süreci manipüle edici durumlar ortaya çıkmaz ise en azından e, Taliban'ın İlk başlangıç sürecinde Kabil'i de ele geçirdikten sonra Afganistan'ın geleceğine yönelik vermiş olduğu ılımlı mesajlar noktasında daha samimi bir e, çizgide yer alacağını ve en azından bunları gerçekleştirmeye yönelik bir gayret içerisinde olacağını görebiliriz. Bu sonuca varabiliriz.
Evet. Sayın Koç, Katar Dışişleri Bakanı, e, tabii Katar çok önemli bu süreçte. Önemli bir e, vazifede üstlenmiş durumda. Yani İngilizler e, Katar üzerinden Taliban'la görüşüyor. Amerikalılar hakeza öyle. E, şimdi Katar Dışişleri Bakanı Abdurrahman El Sani e, İran'daydı, Pakistan'a gitti. E, belki yarın e, bu yeni hükümetin yemin töreni olacak. Orada da olabilir, Kabil'de olması bekleniyor. E, şimdi özellikle İran'ın buradaki Pakistan, İran, e, Katar üçgeninde İran-Pakistan arasındaki bir gerginlik, bir rahatsızlık var mı? Varsa nedir? E, Taliban'a yönelik Penşir'deki e, kuşatma ve Penşir'deki hava saldırısından dolayı İran'ın bir tepkisi olmuştu. Hem Taliban'a hem de e, Pakistan'a yönelik. E, onunla birlikte Afganistan'daki Şii ulemasının da Taliban'ı eleştirdiği e, öne sürüldü. Neden? E, yeni hükümet ilan edildi ama bu kapsayıcı bir hükümet değildir diye.
Evet Taha Bey, e, aslında İran'ın e, kurulan geçici hükümetten beklentisi çok daha farklıydı. Öyle anlaşılıyor ki e, Tahran ve Taliban arasında son yıllarda gerçekleşen müzakerelerde karşılıklı bir takım sözler verildi. Yani İran, Afganistan içerisindeki hem etnik hem mezhepsel bağlamda e, nüfuzunu kullanarak oradaki unsurların e, yeni sürece entegre olmasına katkıda bulunacak. Böylelikle Afganistan'da e, barış ve istikrarın sağlanmasına da katkı sağlamış olacaktı. Bunun karşılığında da Taliban'ın da e, bir takım sözler verdiği ama bu sözlerin öyle görünüyor ki yerine getirilmediği ve bundan sonra e, Tahran ile Kabil arasında e, bir takım gerginliklere sebebiyet vereceği ortada. Ancak e, Pakistan'ın e, maksimalist yaklaşımı e, Tahran'ı tabii ki rahatsız etti. Yani her halükarda İran, e, Tahran'ın, e, pardon, e, Ka, e, Taliban'ın e, Pakistan'ın etkisinde hareket ettiğine e, kanaat getirmiş ve bu şekilde yaklaşım sergiliyor. Pakistan üzerinden Taliban'ın e, verdiği sözleri yerine getirmeyeceğini anlayınca da bu sefer Katar üzerinden devreye girdi. E, biraz da biraz önce sizin de bahsettiğiniz gibi yani e, Pakistan veya Katar, e, bu iki ülke üzerinden e, hemen hemen e, bütün dünya ve bölge ülkeleri bir şekilde Taliban ile ilişkilerini e, ilerletiyorlar. Doğrudan da e, bir takım e,
İran, Pakistan'ın hangi pozisyonunu acaba burada e, maksimalist olarak değerlendiriyor?
Birincisi Penşir'deki müdahalesini, ikincisi de e, hükümet içerisinde hepimizin gördüğü gibi yani e, Şii herhangi bir bakana yer verilmedi, e, Hezaralara yer verilmedi, e, Tacik ve Özbek e, sembolik değer taşıyan iki bakan ve bir bakan vermek suretiyle. Dolayısıyla bu anlamda e, İran'ın her zaman söylemi, resmi yaklaşımı şu, yani Taliban eğer e, diğer bütün dinamikleri de içerisine alacak bir hükümet kurarsa, kapsamlı bir hükümet, ülkedeki diğer bütün dinamikleri e, böyle bir e, yönetimi kabul edeceğini ve resmen tanıyacağını duyurmuştu. İlişkilerini de bu şekilde geliştirecekti. Ancak Taliban'ın ve Pakistan'ın da etkisiyle ortaya çıkan bu kabinede İran'ın bu beklentilerinin karşılanmadığını görüyoruz.
Şu anki bu yani İran'ın aldığı pozisyon, Taliban'ın aldığı pozisyon, Pakistan'ın aldığı pozisyon, fotoğraf çok e, ortada ve net görünüyor ve şunu da gösteriyor bu fotoğraf.
Dolayısıyla
Yarın öbür gün e, krizler büyüyebilir, e, sınırlarda çatışmalar yaşanabilir. E, böyle bir şey öngörüyor musunuz acaba şu anki mevcut e, durumdan?
açıkçası ülke içerisinden gelen tepkilere baktığımız zaman e, böyle bir e, olasılığın çok düşük olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü ülke içerisinde bu noktada karar verici olan müesses nizamdır. Ve müesses nizamın mesele yaklaşımı aslında sosyal medya veya çeşitli basın kuruluşları üzerinden gündeme gelen reformcu veya paniranist diyebileceğimiz kesimlerin tepkisinden farklı. Hatta dün ve evvelki gün itibariyle, hatta bugün itibariyle de e, özellikle müesses nizama yakın hem aktörlerin hem kurumların, hatta basın kuruluşlarının açıklamalarına baktığımız zaman e, Afganistan içerisinde herhangi bir müdahaleye kalkışmayacakları yönünde.
Yo yo müdahale anlamında söylemedim de mesela bu Pensir'deki direniş daha bitmedi deniliyor, deniliyor. Oraya yönelik dışarıdan örtülü destekler gibi ya da ne bileyim bu Fatih Tugayları var, Suriye'ye götürdüler. Yarın öbür gün onlar farklı yollardan e, Afganistan sınırına tekrar dönebilir mi acaba? Bu tarz ihtimallerden bahsediyorum. Onu, buna şunu da ekleyebiliriz.
Evet Taha Bey, bakın tam bu, evet.
Ahmet Mesud'un e, Kasım Süleymani ile ilgili verdiği röportaj. Yani e, babam e, Kasım Süleymani ile çok yakın görüşürdü, iyi dostlardı diyor e, Şeyh Ahmet Mesud için, oğlu Ahmet Mesud. E, ve orada da İran Devrim Muhafızlarıyla bu Pensir'deki direniş arasındaki e, ne derler ortaklık, ortak yön mü diyelim artık, e, yakınlığın, bir e, gönül bağının olduğunu da e, vurgulamış Ahmet Mesud.
Doğrudur, ancak şunu göz ardı etmemek gerekir. İran'daki özellikle karar alıcı merciler e, Afganistan dosyasının ne Suriye'ye ne de Irak'a ne de Yemen'e benzemediğini çok açık bir şekilde ifade ediyorlar. Dolayısıyla dokuz yüz kilometre sınırlarının olduğu bir ülkeden bahsediyoruz. Öte taraftan Pakistan'ın çok baskın olduğu, baskın rol oynadığı bir durumdan bahsediyoruz ve Pakistan'ın ayrıca İran'la sınırları var.
Evet.
Dolayısıyla ikisini birleştirdiğimiz zaman bin üç yüz en az kilometre, bin dört yüz kilometrelik sınır komşusu olan ve bu anlamda güçlü bir devlet olan Pakistan'la da karşı karşıya gelebilir İran. Dolayısıyla buradaki dengelere Suriyevari bir e, şekilde müdahale söz konusu gözükmüyor. Yani öyle bir durum en azından müesses nizamın yaklaşımının o yönde olmadığı e, vermiş oldukları açıklamalardan, beyanatlardan onu anlıyoruz. Burada evet bir duygusal bağ var. Son günlerde özellikle bahsettiğim kesimler tarafından gündeme getiriliyor. Yani reformcu kanat ve e, özellikle e, pan-İranist diyebileceğimiz kesimler tarafından bu çok dillendiriliyor. Penşir'deki direniş, işte Ahmet Şah Mesud'un e, Kasım Süleymani ile olan ilişkisi veya Ahmet Mesud'un beyanatları vesaire. Ancak bu İran'daki gerçek karar alıcıları e, o tür hamasat e, içerecek bir e, adım atmaya e, götüreceğini hiç sanmıyorum.
Evet. Evet. Evet, şu anki durum böyle. Ee, Sayın Mercan, bu konuyla ilgili var mı söyleyecekleriniz? Çünkü gerçekten baktığımız zaman hani kim nerede pozisyon alıyor, nasıl pozisyon alacak noktasında mesela ilk böyle çatlak sesin İran'dan geldiğini görüyoruz. Mehmet Koç'un söylediği gibi bu somut bir e, fiili bir krize dönüşmeyebilir ama İran'ın gönlünden geçen şu an e, Pa- Pakistan-Taliban ilişkisinden İran'ın e, birazcık rahatsız olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz.
Aslında Taliban'ın almış olduğu pozisyonla beraber biz Afganistan merkezli belki yeni bir jeopolitik kırılmanın yaşayacağı, yaşanabileceği bir duruma da evrilebiliriz uluslararası ilişkiler bünyesinde. Çünkü Taliban süreç başladığı andan itibaren geçmiş yıllardan ders aldığının vurgusunu sürekli olarak yapmakta ve küresel siyasetin aktörleri yönelik daha ılımlı, daha açılımvari mesajlar vermekte ve işbirliği mesajlarını artırmakta.
Evet.
Şimdi böyle bir düzlemde özellikle Çin-Afganistan denklemini düşündüğümüzde ve Çin'in gerek Pakistan ve gerek İran'la olan ilişkilerini de dikkate aldığımızda orada daha güçlenen bir Afganistan ve özellikle
Ama Çin'in İran'la da yakın bir e, işbirliği de söz konusuydu. E, o bu, bu denkleme dahil mi olur yoksa Çin orada ayrı bir kompartman mı oluşturmuş olur?
evet ama bugüne, bugüne kadar belki bu hususta Mehmet Bey de İran'ın iç yansımalarına dair farklı şeyler söyleyebilir ama şurası e, mutlak noktada önemli ki bugüne kadar e, Çin'in Batı Asya'daki en önemli müttefiki bir bakıma İran'dı. Ama bununla beraber Afganistan içerisindeki etkinliğini artırmasıyla beraber doğal olarak bu İran açısından da uluslararası arenada, uluslararası ilişkilerde destekçi bulma noktasında artık kendisine yeni bir e, alternatifin olduğu durumu da e, ortaya çıkartıyor. Ve yine baktığımızda bölgedeki mezhepsel dinamikleri dikkate aldığımızda özellikle Afganistan'da bir hamiliye soyunup soyunmayacağı ya da buna yönelik bir kapasitesinin olup olmayacağı da önemli faktörlerden bir tanesi ki az önce siz zikrettiniz. Ahmet Mesud'un belki de mesajı bir bakıma İran'a yönelik Kasım Süleymani üzerinden, yani aslında daha e, alternatif güç odakları üzerinden bir mesaj vererek yeni bir e, durum, yeni bir statüko inşa etmeye çalışmak. E, Mehmet Bey şunu güzel ifade etti. Sahada henüz e, müesses nizam, İran müesses nizamının genel yaklaşımından dolayı e, belki kısa vadede bir çatışma ya da Taliban'la karşı karşıya gelme durumu söz konusu olmayabilir. Çünkü meseleye çok farklı yaklaşıyor. dokuz yüz kilometrelik bir sınır böyle çok rahat değerlendirilebilecek bir husus değil. Çünkü orada bir çatışma başladığında bu doğrudan kendi topraklarında artık hissedeceği bir hale dönecek ve kendi dış politikası, kendi uluslararası ilişkiler açısından da başka sorunları beraberinde getirecek. Ama son tahlilde biz de e, istikrarsızlığın artık ciddi manada istikrar olduğu bir coğrafyadan da bahsediyoruz. Kırılganlıkların çok fazla olduğu, beklentilerin çok hızlı bir şekilde değiştiği ve dinamiklerin çok hızlı bir şekilde dönüştüğü bir coğrafyadan bahsetmemiz hasebiyle de aslında önümüzdeki günler çok farklı durumlara da e, gebe olabilir. Bu da bir bakıma Tahran-Pekin hattının, Pekin-Kabil hattının, yine Tahran-Kabil ve Tahran-İslamabad hattının ilişkileri noktasında da bize e, önemli belki ipuçları verecek ya da bu, bu ilişkilerin e, boyutu sürecin çok daha fazla netleşmesini beraberinde getirecek.
Evet. Ee, Sayın Koç, İran anladığımız kadarıyla Taliban'ın kontrolündeki Afganistan'ı şu an için tehdit olarak algılıyor, tehdit olarak görüyor. Bununla birlikte Pakistan'ı da e, bir İsmail Kani e, ismi ön plana çıktı. Afganistan'da Taliban geldikten sonra Devrim Muhafızları Kudüs Gücü Komutanı Kasım Süleymani'nin yerine geçen isim. E, deniliyor ki İsmail Kani Devrim Muhafızlarında Kudüs Gücü Komutanlığı'ndan önceki görevlerinde de Afganistan'daki Şii yapılanmasını organize eden isimdi ve Afganistan'ı da en iyi bilen İranlı üst düzey komutanların başında gelir. E, bu nasıl bir e, etki oluşturur acaba İran'ın Afganistan ve Taliban e, üzerindeki e, politikalarında, e, üzerindeki politikalarında?
Şimdi tabii e, muhakkak yani bu aktörlerin karar alma süreçlerinde zaten bizzati e, rolü var. E, dolayısıyla İran oradaki potansiyeli ve imkanları bakımından e, her türlü meseleye vakıf. Yani olası bir müdahalenin, bu müdahalenin içeriden özellikle Hezaralar ve işte e, Tacikler, Ahmet Mesud'un liderliğindeki direniş e, hareketine destek vermesi durumunda bu meselenin İran'a maliyeti ne olur? E, hem iki ülke arasındaki gerçekten e, gerginliğin varabileceği noktalar ve çatışma durumu, hem de İran'ın peki bir çatışmadan sağlayacağı bir yarar olacak mı, bir sonuç elde edecek mi? Ülke içerisindeki gerçekten uzmanlar da, karar alıcı merciler de sürekli bunu değerlendiriyorlar. Yani bir taraftan Sovyetler Birliği, evet, şöyle söyleyeyim.
O zaman İran ne yapacak? Bir uzlaşı mı arama e, yoluna gidecek sürekli?
Şimdi Sovyetler Birliği'nin girip çıktığı bir şey, bu noktada bir başarı elde edemediği, Amerika'nın yirmi yıl işgale rağmen e, herhangi bir başarı sağlamadığı bir coğrafyada tabii ki İran böyle bir hamasete soyunmayacaktır. E, yani daha temkinli hareket ediyor. Sadece önümüzdeki süreçte e, bu e, yeni düzenin nasıl şekilleneceğini ve bunun İran için ne gibi riskler barındırabileceği, belki Taliban'ın önümüzdeki süreçte bir takım tavırlarını, davranışlarını ve dikkat ederseniz önce seçim yapılmayacak dediler. İşte bizim sistemimizde seçimin yeri yok dediler. Şimdi seçim yapılacak diyorlar. Yani bu seçimler formalite icabı olsa bile e, önemli bir anlamı var. Çünkü bir taraftan yani toplumun çeşitli kesimlerinin yönetime kısmen e, üst düzeyde olmasa bile idari anlamda, yerel anlamda katkılarını sağlaması bağlamında İran'ın beklentilerini bir yere kadar karşılamış olabilir. Ama dediğim gibi İran riskler ve faydaları bağlamında bunu değerlendirdiğinde en nihayetinde böyle bir müdahalenin İran'a zarar vereceğinin farkında. O yüzden şu ana kadar müesses nizam son derece e, rasyonel hareket ediyor ve beyanatlar da bu yönde.
Evet. Sayın Mercan, dün Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov'un İdlib'le ilgili bir açıklaması oldu. Türkiye Moskova Anlaşması'na geçtiğimiz yıl Mart ayındaki yapılan Moskova Anlaşması değil de uzlaşısına sadık kalmalı, buna riayet etmeli ve İdlib'i terörden temizlemeli dedi. Hemen sonrasında da Rus savaş uçaklarının yine bölgeyi bombaladığını gördük. İdlib'le birlikte Lazkiye'ye kadar olan birçok noktada Suriyeli muhaliflerin bombalandığını gördük. Ee, ne demek istiyor Lavrov? Niye böyle bir şey söyleme ihtiyacı hissetti? Zaten orayı haftalardır bombalıyorlar. Dera ile birlikte İdlib'e de aynı eş zamanlı saldırılar gerçekleştiriyorlardı. Dera'daki e, muhalif e, şeyi bitirdiler, kırdılar artık orayı. E, sıra İdlib'e mi geldi yani, bunu mu anlıyoruz? Yarın öbür gün İdlib'e Ruslar o geniş çaplı e, katliam operasyonlarını yapabilirler mi acaba? Bunun öncüsü müdür Lavrov'un bu açıklaması?
Taha Bey, son üç yılın aslında genel seyrine baktığımızda e, Rusya destekli Esed rejiminin en temel önceliğinin İdlib'i bir şekilde ele geçirmek olduğunu görüyoruz. Çünkü e, ülkenin e, şu an itibariyle yönetici pozisyonunda olan e, Şam'ın e, ülke topraklarında egemenliğini kullanamadığı en önemli bölge İdlib. Ve bu anlamda aslında İdlib'i ele geçirdiği andan itibaren kendince çok önemli bir başarıyı elde etmiş olacak ve varlığını devam ettirme noktasında, gücünü konsolidasyon noktasında ciddi bir kırılma meydana getirmiş olacak ve böylece büyük oranda direnişi ya da muhalefeti de kırmış veya iyiden iyiye etkisiz hale getirmiş olacak ki Rusya'nın da zaten bir iki senedir mütemadiyen de facto olarak bunu harekete geçirmeye ve uygulamaya geçirmeye çalıştığını görmekteyiz. Aslında bu tür iğneleyici mesajlarla beraber e, bir bakıma statükoyu nasıl değiştirebileceği hususunda ön almaya çalışıyor veya durumu gerginleştirerek ya da özellikle e, Türkiye tarafından buna karşı olabilecek farklı adımları e, ortaya çıkarttırıp kendilerince bir meşruiyet oluşturmaya çalışıyorlar. Lavrov'un terör tanımının neye dair olduğunu baktığımızda aslında bunun gerçek manada bir terör veya teröristle alakalı değil. Aksine şu an itibariyle Esed rejimini desteklemeyen, Esed rejiminin karşısında olan herkes nezdinde olduğunu görüyoruz. O halde aslında şöyle bir durum var. Lavrov, Türkiye o terör gruplarını veya terörle ayrıştırması gerekiyor derken sanki böyle bir sorumluluk e, Türkiye'de var ve aynı zamanda böyle bir gerçeklik var ve Türkiye bunu yapmıyormuş gibi başka bir uluslararası arenada kendisine meşruiyet oluşturucu başka bir manevra yapmaya çalışıyor ve böylece dikkatleri değiştirmeye çalışıyor ve ilerleyen zamanlarda biz aslında İdlib'deki terörü de, e, terörü temizlemek, oradaki sivillerin hayatını e, kolaylaştırmak veya onların güvenliklerini sağlamak adına böyle bir operasyon, böyle bir harekat gerçekleştiriyoruz gibi, gerçekleştirmek istiyoruz gibi bir noktaya taşıma niyetini e, belirtiyor. Amaç İdlib'i bir şekilde ele geçirmek. Çünkü şunu biliyoruz ki
Şimdi hocam bu Lavrov'un bu açıklamaları İdlib'e yönelik büyük bir saldırı olacak, bunun habercisi midir derken e, Suriyeli muhaliflerin de silahlı grupların, beş ayrı silahlı grubun yirmi bin askerden oluşan bir beş grubun tek çatı altında e, buluştuğunu da görüyoruz. Onlarla dün törenle, Elbap kentinde yapılan bir törenle, e, resmi bir törende Suriye Kurtuluş Cephesi bu örgütü kurdular ve bütün silahlı gruplar bu çatı altında birleşmiş oldu.
bu aslında şunu gösteriyor. Nasıl ki rejim bir şekilde İdlib'i ele geçirmek istiyorsa ve bunun için uygun zamanı kolluyorsa, bu bölgedeki terörden arındırılmış veya işte diğer istikrarsızlıktan, güvensiz durumdan arındırılmış olan bölgelerde Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı ya da Barış Pınarı Harekatı'nın bulunduğu bölgelerdeki gruplarda böyle bir harekat gerçekleştiği takdirde rejime karşı durabilmek için kendi hazırlıklarını yapıyorlar. Aslında sahadaki bütün aktörler her iki tarafında niyetinin ne olduğunu açık ve net bir şekilde biliyor. Yani bu anlamda gerek Şam'ın gerek Moskova yönetiminin tavrının ne olduğunu net bir şekilde biliyor. Ondan dolayı dünkü e, gelişme çok önemli bir gelişme. Çünkü fraksiyonlar farklılaştıkça, değişik gruplar ortaya çıktı, çıktıkça yönetim mekanizması daha zor hale geliyor ve bu gruplar arasındaki manipülasyon durumu daha çok arttığından bir birliktelik durumu sağlanamıyordu. Şimdi burada Türk Silahlı Kuvvetleri ile beraber hareket edecek yirmi bin kişilik bir e, birliğin ortaya çıkmış olması koordinasyonu daha etkin bir hale getirecek ve bu da aslında rejimin ilerleyen zamanlarda gerçekleştirebileceği bir kara harekatına yönelik şimdiden caydırıcı bir durum olarak onların karşısına çıkacak. Ki burada aslında Rusya'nın veya Rusya destekli Suriye Hava Kuvvetleri'nin e, orayı yıpratmak ve bir bakıma sivil yaşamı aslında yaşanmaz hale getirebilmek ve orayı istikrarsız kılmak e, için önümüzdeki zamanlarda hava saldırılarını daha fazla e, artırması mümkün olabilir. Ama şu durumda yakın gelecekte Moskova'nın e, böyle bir kumar oynayacağını, Türkiye'yi karşısına alacak şekilde İdlib'e e, net bir operasyon noktasında Şam'ı destekleyeceğine çok fazla e, ihtimal vermiyorum.
Evet. Sayın Koç, e, Suriye'yi konuşurken, İdlib'i konuşurken Rusya'yı konuştuk, Türkiye'yi konuştuk. Tabii Esed rejimini konuştuk ve bir diğer aktör İran. Ee, İran bu konuda daha sessiz, Rusya daha ön planda. Ee, Rusya açıklama yapıyor. Rusya sahada da görüyoruz Rus hava uçaklarını. Ee, İran e, bu denklemin şu an için tam olarak neresinde? Tabii ki mutlaka içinde ama daha sessiz kaldığı, kalmış olmasından dolayı e, bunu soruyorum size.
Ee, Evet abi, aslında biraz önce bahsettiğimiz konuya odaklanmış İran. Ee, Yani Afganistan'daki gelişmeler şu an öncelik taşıyor. Ee, tabii ki Suriye'deki gelişmelerin ana aktörlerinden biridir ee, İran ve İdlib konusundaki pozisyonu belli. Aslında sadece İdlib değil, e, diğer e, rejimin kontrolünde olmayan diğer bölgeler noktasında da tutum.
Mesela Dera'da bu sürgün edilecek diyor, deniliyor insanlar. E, oraların Şiileştirilmesi e, söyleniyor, Şiileştirileceği söyleniyor İran eliyle. E, bununla ilgili e, neler yazılıp çiziliyor acaba?
Şimdi İran e, boşaltılan bölgelere tabii ki o demografik dönüşme veya mezhepsel anlamda e, Şiileştirme faaliyetlerini sürdürüyor. Bundan bir şüphe yok ama bunun e, hani taşıma suyla değirmen ne kadar döner, e, bu çok tartışmalı, çok şüpheli bir durum. Yani ülkenin nüfusunun yüzde seksen beşinin Sünni olduğu bir yerde e, siz e, beş bin kişilik, üç bin kişilik oradan buradan toplama e, güçlerle, kuvvetlerle bu nüfusu değiştiremezsiniz. Yani bu kadar hızlı dönüştüremezsiniz. E, bu nüfusu, böyle büyük nüfusu ikame edebilmek mümkün değil. Dolayısıyla bunların uzun vadede ben bir geleceğinin olduğunu e, düşünmüyorum. E, İran'ın buradaki çabaları daha çok e, rejimi elinde tutarak e, stratejik hedeflerini e, takip etmek ve çıkarlarını korumaktır. E, burada kilit yerler vardır e, coğrafi olarak. O bölgeleri gelecekte de tamamen güvence altına almak için e, muhtemelen küçük yerleşim birimleri veya ilçe düzeyindeki yerlere müdahaleyle belki mezhepsel anlamda bir takım dönüşümler gerçekleştirebilir ama nüfusun yüzde seksen beşinin e, çoğunu dönüştürmesi e, kesinlikle söz konusu değil. Ancak şöyle bir gerçek var karşımızda. Bugün Türkiye'de üç buçuk dört milyon arasında bir Suriyeli nüfus var. E, ve yine iki üç milyon nüfus Ürdün e, veya Beyrut, işte Lübnan'da, Lübnan coğrafyasına dağılmış durumda. Bu insanların eninde sonunda mutlaka ülkeye dönmeleri gerekiyor. Yani İran'ın oradaki bu demografiyi değiştirme, dönüştürme politikalarının başarısız olması için e, bu, e, bu, bu düzeyde, yani neredeyse yedi sekiz milyon insana tekabül edecek bir nüfustan bahsediyoruz. Bu insanların eninde sonunda güvenli bir şekilde ülkelerine dönüşlerinin sağlanması gerekiyor.